Steam'de kış indirimleri dün başladı. Birçok oyunda acayip indirim var. Kesinlikle almanızı öneriyorum. Eğer nasıl alacağız paramız yok derseniz sizin için de bir part düzenliyorum şimdi. Steam'de para kazanma yöntemleri part bir. Hadi bakalım. Bunlar bendeki oyunlar. İlk önce buradan mağazaya geliyoruz. Şu anda göstermek istiyorum. Hiç para yok. sıfır liram var. Steam kış indirimleri böyle bir teması var. Hemen aşağıya iniyor. Steam ödülleri kısımları var buradan. Yılın ödüllerine oy vereceğiz şimdi. Burada on tane kategori var ve bu on kategori için bizden oy istiyor. Verdiğimiz her oy için de bize bir tane kart verecek. Bu kartları da Steam topluluk pazarında satıp kendimize oyun alabiliriz. Hiç para yatırmadan. Hadi yapalım. iki bin yirmi yılın oyununu seçeceğiz şimdi. Ben buradan R D R'ye oy vereceğim. Bir defa oy kullandınız. Bu sayede bir koleksiyon kartı kazandınız. Tamam diyorum. Hemen envanterime gidip bakıyorum gelmiş mi? İşte tam olarak burada kartımız gelmiş. Şu anda on iki kuruş gibi bir fiyatı var. on tane vereceğini düşünürsek bir lira, bir buçuk gibi bir para yapıyor. Steam'de kış indirimleri boyunca en etkili para kazanma yöntemleri. Hadi gelin beraber bakalım. Hemen hiç vakit kaybetmeden mağazaya tıklıyoruz. Ve şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Buradan aşağı iniyoruz. Burada gene Steam ödülleri var. Burada biz en sevdiğimiz oyunlara puan vererek kartımızı, paramızı kazanmıştık. Daha da aşağı. Biraz daha aşağıda şöyle bir yer var. Kuyruk keşfetmeye başlayabilirsiniz diyor. Buraya tıklıyoruz. Bu kuyruğun amacını anlatıyorum hemen. Bu kuyruk günlük olarak güncellenen bir kuyruk ve size on tane on iki tane oyun öneriyor. Bu on iki tane oyunu tek tek atlayarak bakarsanız size en sonunda pahalı bir kart veriyor. Hemen yapıyorum. Ve sonuncuya geldik. Sıradaki diyoruz, bir ürün kaldı diyor. Kuyruğu bitir dedik. Bir tane etkinlik koleksiyon kartı kazandınız diyor. Ve işte geldi en iyi oyun müziği. Fiyatı ise hemen bakalım. yirmi altı kuruşmuş. Bu kuyruğu üç kere yapabiliyorsunuz günde. Ve beş Ocak'a kadar da bir sürü şansınız var ve güzel para kazanabilirsiniz. Steam'den hem oyun oynayıp hem para kazanmak mümkün. Nasıl mı? Hadi beraber bakalım. Steam'den para kazanma yöntemleri Part üç. Şu an mağazaya geldim. Steam mağazasındayım ve çok satanlardayım. Burada şöyle bir kriter yeri var. Filtreleyebiliyoruz. Buradan aşağıya iniyoruz. Bu aşağıdan Steam koleksiyon kartlarına tıklayacağız ve yukarıya çıkıp uygunluk kısmını en düşük fiyat yapacağız. Bu gördüğünüz tüm oyunlar bir liraya olanlardan hepsinden para kazanabiliyoruz. Koleksiyon kartı veriyor ve bu koleksiyon kartlarını gidip satıp kâra geçebiliriz. Ben şu oyunu bulmuştum mesela, bir lira oyun ve bakalım hemen ismini kopyalıyorum. İsmini kopyaladım, topluluk pazar diyorum. Yapıştırıyorum buraya. Burada elli kuruşa da var, otuz kuruşa da var. En yüksek olarak on sekiz liralık kart bile düşürebilirsiniz yani buradan bir lira oyuna verip on sekiz liralık kart düşürebilirsiniz ve iki üç tane de kart düşürebileceğinizi düşünürseniz gerçekten karlı görünüyor. Seri devamı için takip edebilirsiniz.